Merhaba arkadaşlar. Selam. Galatasaray'ın F C yirmi beş oyununda attığı goller. Evet, gördüğünüz üzere Osimhen'in attığı gol ve gol sevinci ve gol müziği arkadaşlar. En önemli nokta burası. Galatasaray'ın çalan müzik oyuna eklendi. İzleyelim. Evet. Osimhen güzel bir gol ve futbolcumuzun atmış olduğu gol sevinci. Burası arkadaşlar Fenerbahçe Ülker Stadyumu arkadaşlar. Evet. E A Sports F C yirmi beş oyunumuzda birçok yayıncıya, YouTuber'a gelmiş durumda. Ama çoğunlukla oyun henüz gelmedi. Bunu söyleyelim. Evet. İşte Galatasaray, Fenerbahçe futbolcuları el sıkışıyor. Bu arkadaşlar futbolcuların fotoğrafları. Bak Arda Turan, Hakan, Ferdi Kadıoğlu, Kenan Yıldız, Kerem Ak- Aktürkoğlu görüyorsunuz. Orkun Kökçü, Enes Ünal. Burada da arkadaşlar futbolcuların briefingi var. Fotoğrafları, bilgileri. Evet, bir sonraki gelsin, onu da söyleyeceğim size. Bekliyoruz. Arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim. F C yirmi beş oyunumuz bugün çıkacak arkadaşlar. Bu da arkadaşlar Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun verdiği tepkiler. Birebir aynı arkadaşlar. Gerçek maç. Gerçek maçta yap. Bak bak. Çok iyi değil mi abi ya? <laughs> Gerçek maçta, gerçek derbide yaptığı tepkilerin hepsi arkadaşlar oyunda. Bu sadece fragman olduğu için sadece bunları gösteriyorum size. Bunları bulabildim, bunları gösteriyorum. Oyunda da neler neler var arkadaşlar. Bekleyin. Hepsini size çıktığı an oynanış videosunu da göstereceğim arkadaşlar. Gerekirse İnternet kafeye gideceğim arkadaşlar. Ee, zaten benim e, tanıdığım internet kafe sahipleri var çevrem arkadaş olarak. Orada arkadaşlar iki saat üç saat oyunun canlı videosunu canlı bir şekilde oynayıp sizlere F C yirmi beş oyunun tanıtımını yapmış olacağım. Arkadaşlar bu arada oyun ilk çıkışına özel bir indirimli çıkacağı söyleniyor. Mesela iki bin T L'den bin beş yüze falan. Yani öyle bir durum da var.